Kanalıma hoş geldiniz, ben Emre. Uzun aradan sonra tekrardan video çekimlerine başlıyorum. Ve bu yeni çekimlerde size değişiklikler yapmak istedim. İlk önce fark ettiğiniz gibi artık e, arka duvarımızın rengini değiştirdim. Yeşil perde kaldırdık. Artık e, düz duvarımız var. Bu duvarı sizinle birlikte renklendireceğiz. Sizinle birlikte dekorasyonu yapacağız. Ödül aldığımızda bu duvara ödülümüzü asacağız. Burada ailemiz için yeni yazılara yazdım. Bu tablo sürekli değişecek. E, iki tane tablo var. Her çekimde bir tane, her çekimde bir tablo değişir. Yani çekimle arasında e, tabloları değiştireceğim. Ve masamız değişti. Yukarıda ışıklandırma yapıldı. Bunların hepsi şu anda videoda gözükecek. Bu video, e, bu videoda e, YouTube stüdyosu nasıl kurulur, YouTube stüdyosunda neler var adlı videoda olabilir. E, şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Şimdi parça parça buranın nasıl değiştiğini, masanın nasıl kurulduğunu, lambanın nasıl takıldığını hepsini size göstereceğim. İyi seyirler arkadaşlar.
Hey yo! Beni sevdi ekran. Merhaba ben M C, döndü devran. Bilgilenmek istiyorsan gel kanalıma. Kanaldaki içerikler hep yararına. Her pazar gününde on dokuzda yeni video. Kanalıma gel çünkü sıktı televizyon. M C ile öğreniyoruz pratik bilgi. Bazıları hayatını kurtarıyor bil ki. Ürünleri incelerim senden önce. Alıp pişman olma diye sen de böyle. Alışveriş yapmak istiyorsan önce benim kanalıma girip bakmalısın dört bir gözle. Kaliteli her içerik bende. Tıklayıp da abone ol kanalıma sende. Evde dumbbell nasıl yapılırmış? İçeriğim sıra dışı değil alışılmış. M C pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik kanalıma hoş geldin. Ay M C kanalıma abone ol M C. Faydalı bilgiler M C. Ürünleri inceler kanalıma hoş geldin. Ay. Kanalıma hoş geldin. Hey yo! Beni sevdi ekran. Merhaba ben M C, döndü devran. Bilgilenmek istiyorsan gel kanalıma. Kanaldaki içerikler hep yararına. Her pazar gününde on dokuzda yeni video. Kanalıma gel çünkü sıktı televizyon. M C ile öğreniyoruz pratik bilgi. Bazıları hayatını kurtarıyor bil ki.
Ürünleri incelerim senden önce. Alıp pişman olma diye sen de böyle. Alışveriş yapmak istiyorsan önce benim kanalıma girip bakmalısın dört bir gözle. Kaliteli her içerik bende. Tıklayıp da abone ol kanalıma sen de. Evde dumbbell nasıl yapılırmış? İçeriğim sıra dışı değil alışılmış. M C Pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik kanalıma hoş geldin. Ay M C. Kanalıma abone ol M C. Faydalı bilgiler M C. Ürünleri inceler kanalıma hoş geldin. Ay. Kanalıma hoş geldin. Hey yo, beni sevdi ekran. Merhaba ben M C, döndü devran. Bilgilenmek istiyorsan gel kanalıma. Kanaldaki içerikler hep yararına. Her pazar gününde on dokuzda yeni video. Kanalıma gel çünkü sıktı televizyon. M C ile öğreniyoruz pratik bilgi. Bazıları hayatını kurtarıyor bil ki. Ürünleri incelerim senden önce. Alıp pişman olma diye sen de böyle. Alışveriş yapmak istiyorsan önce benim kanalıma girip bakmalısın dört bir gözle. Kaliteli her içerik bende. Tıklayıp da abone ol kanalıma sen de. Evde dumbbell nasıl yapılırmış? İçeriğim sıra dışı değil alışılmış. M C Pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik kanalıma hoş geldin. Ay M C. Kanalıma abone ol M C. Faydalı bilgiler M C. Ürünleri inceler kanalıma hoş geldin. Ay. Kanalıma hoş geldin. Hey yo, beni sevdi ekran. Merhaba ben M C, döndü devran. Bilgilenmek istiyorsan gel kanalıma. Kanaldaki içerikler hep yararına. Her pazar gününde on dokuzda yeni video. Kanalıma gel çünkü sıktı televizyon. M C ile öğreniyoruz pratik bilgi. Bazıları hayatını kurtarıyor bil ki. Ürünleri incelerim senden önce. Alıp pişman olma diye sen de böyle. Alışveriş yap.
Evet gençler, şöyle masamız burada duruyor. Ee, şurada halımız var gördüğünüz gibi. Ve e, şurada bir tane Canon altı D'miz var. E, pardon, Canon altı D Mark iki kameramız var. Şöyle size netleyeyim onu da.
Evet, gördüğünüz gibi çekimleri bununla yapıyoruz. Işıklandırma olarak şurada şöyle netleyeyim bir saniye. Evet. Işıklandırma olarak şöyle tavanda iki tane ışıklandırmamız var. Ee, şurada şöyle halımız yeni, masa yeni, sandalyemiz yeni, ışıklar yeni. Ondan sonra şöyle döndüğümüzde de bir tane burada ve bir tane burada olmak bir tane burada ve bir tane burada olmak üzere iki tane de stüdyo ışığımız var. Ee, bu iki ışığımız Amerika'dan geldi. Ee, şöyle uçlarında görürseniz şurada şöyle kendi Amerikan fişi olduğu için değişik bir priz, üçlü prizimiz var. Değişik üçlümüz var. Böyle arkadaşlar benim stüdyom. İşte burada Canon altı D Mark ikimiz var. Burada masamız, iki ışığımız, bir tane tavan ışığımız var. Ondan sonra bu tavan ışığı e, hem duvarı aydınlatıyor hem de burada otururken beni aydınlatmış oluyor. Burada bir tane tablomuz var. Bu tabloda e, sizin yani kanalımız, ailemizin ne yapması gerektiğini söylüyor. E, her zaman gülümseyeceğiz, bolca eğleneceğiz. Verdiğim sözü tutacağız, mutluyacağız ve en önemlisi videolarımızı paylaşıp kanala abone olup ve beğeneceğiz. Burada bir tane daha şöyle bir tane daha var. Yine paylaş, afet, gülümse, asla vazgeçme. Ve birbirimize sıkı sıkı sarılacağız. Benim stüdyom böyle gençler. Son hali. Ve aynı zamanda burası böyle her türlü eşyanın bulunduğu bir yer. Bu kameranın e, çekimi olacak. altı D Mark ikinin çekimini yapacağım. Stüdyo hakkında sormak istediğiniz sorular olursa Instagram'dan ya da bana e, YouTube'dan yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Stüdyonun son halini size göstermiş oldum. E, maliyet olarak çıkarmak gerekirse masa dört yüz yetmiş dokuz liraya aldım. Sandalye, ondan sonra sandalye dört yüz elli lira verdim. Şu tablolar elli lira. İki, iki tane aldım, elli lira verdim. Işıklandırma, tavan ışıklandırması, e, tavan ışıklandırması kaçtı? iki yüz yirmi de ona verdim. Duvar boyasına kırk iki, kırk lira verdim. Bir kova üç kilo üç litrelik kovaya üç, e, kırk lira verdim. Halı ve Amerika'dan gelen, e, stüdyo sürekli yanan ışıklara daha önce aldığım için onların fiyatlarını bilemiyorum. Onlar benden neredeyse iki yüz senedir var.
Onların fiyatlarını bilemiyorum. E, kameramıza Canon altı, Canon altı D Mark ikiye de on üç bin lira para verdim. Burada bir de Canon altı yüz elli D'miz var. Bunda da ikinci kamera olarak kullanacağız. Stüdyo hakkında sormak istediğiniz sorular varsa, daha düşük maliyetli stüdyolar kurmak istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha ileriki zamanlarda size daha düşük bütçeli YouTube, TikTok, Snapchat, Instagram gibi yani sosyal medyalarda çekim yapabileceğiniz stüdyolar gösterebilirim size. Bu videoyu da beğenip paylaşmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
M C Pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay M C kanalıma abone ol M C.